Lanet olası herif bana borcunu ödemezse onu federal hapishaneye geri postalayacağım. Ah, selamun aleyküm Jack.
Oğlum şu an içimde tanga var ya.
Benim de içimde tanga var.
Benim de.
Hangimizin içinde tanga yok? Herif. Sen Harmony ile beraber baş başa takılmışsın abi sırlar odasında.
Uh-huh, this my shit. All the girls.
Boşlukları future tense'le doldurunuz. Future tense. Future. Burası kısa tense. Kolaymış lan, belli zaten. Bakın beyler, kahveye 10 lira dediniz, bir şey demedim. Bu ne abi? Su lan. 1,5 lira lan. 1,5 lira su mu olur amına koyayım? Aşkım bak bakayım kalbim orada mı kalmış? <laughs> Romantiz kızım.
Yani romantiği be Kazanova mısın?
Arkadaşlar adam koltukları çekmiş, birleştirmiş, kendine misafir odası yapmış. Hayır sanki adam yıllardır oradaymış da biz üstüne Starbucks yapmışız. Bu nedir ya? Kediye bak, deli oldu Kamil. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca kedi oldu oğlum. Hocam ben kedi olduğunuzu bilmiyordum. Cüneyt Bey suçu birazcık kendimizde arayalım. 1,5 liraya soda satıyoruz. Al. Gittim bak Rami'den 1,5 liraya 6 tane al.
Merve'nin beni aldatması.
Beni de çok şaşırttı ya.
İmkansız diyecektim, sen ne diyorsun ya?
İmkansız tabii lan göt. Beni de şaşırttın. Ya Ikea sen neden köfte satıyorsun? Köfteci olan benim bak, Sultanahmet köftecisi. O zaman ben de mobilya satayım. Al.
Şimdi yukarı doğru. Şimdi böyle buradan. Ve kılıç hazır.
White Chocolate Mocha Tallboy. Anasının amı ya. Adam bir kahve alacak. 3. kuru İngilizce istiyoruz ya. Turuncu saçlarına aşığım Hermione.
Harmoni he?
Harry. Sikeceğim senin de görünmezlik pelerini lan. Piç. Oğlum ilk sınav 30. 80, 70 alsam geçiyorum zaten.
Barbaros 20.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta Haliç'teyiz.
We are Haliç.
Haliç insanı adeta büyülüyor.
All the people magic.
Kim yapıyor bu çeviriyi? Fenerbahçe, Borussia Dortmund, Mönchengladbach.
Teknik direktörün ağzına sıçayım.
Ne yapıyorsun sen ya? Hocam vallahi öyle demedim ya. Kur'an çal.
Baba okuldan atıldım.
Bakarız ya.
Anne okuldan atıldım.
Okuldan mı atıldın? Harry. Sen Hermione ile beraber baş başa takılmışsın abi sırlar odasında. Hocam Harry ruh emizler emdi. Aşkım dinle. Hayda.
Kapışıyor muyuz?
Neyse ya, sabah erken kalkar çalışırım. Oğlum buradan sormaz ya. Buradan hiç sormaz. Oğlum ikinci soru.
Bağcılar Anadolu Meslek.
Nasıl bağcılar ya? Amına kodum beni zor geldim, duvardan geçtim lan. Sikerim böyle şapkayı ha. 2 milyon kahve satmışız. 114 milyon çekim var. Bir kahveye 60 kişi. Akılları sıra bizi mi sikiyor lan? Aşkım kahven nasıl olsun? Senli. Nasıl yani? Yani şekerli. <laughs> Amına koyayım, iltifata gel. <laughs> Sonra Berlin'den aşağı salıverdik arabayı. Anne bir şey konuşuyoruz burada. Ich möchte nicht sprechen Borussia Dortmund. Mönchengladbach. Aşkım bir de baksana kalbim orada mı kalmış? Burada bulamıyorum da. <laughs> Ne oldu? Göt gibi kaldın romantiz kızım. Mehmet Bey adam yoldan geliyor, işiyor, çekin yapıyor, çıkıyor. Starbucks kahve sattı mı? Ah sattı. Ben yazdım fişe, al kahveni yine işe. Arkadaşlar 7,5 liraya poğaça satıyoruz. Aşağıda pastanede 50 kuruş. 15 tane geliyor.
Abi konsere gireceğiz de.
Sezer Aksu. Bunu sen mi yaptın?
Olmamış mı?
Bu A4'tü değil mi?
Ya tamam ver be. Hey oğlum Voldemort gelirse sikime kadar yolum var. Ben seni tüyerim abiciğim. Söyleyeyim sana. Adını sikeyim ruh emici. Oğlum çocuk bu ne amına? Sinan Beyciğim biz de öğrenci olduk ama burası kampüs mü kütüphane mi? Bunlar bir tane kahveyi 4 kişi dönüyor. Elektrik, su, internet, Starbucks'tan. Ne güzel. Aşkım seni beklerken 50 kişi laf attı. Çocuğun biri geldi ay ne kadar tatlısın falan dedi. Ya he he hep de bana denk geliyor. Harry süpürgeleri kap Beşiktaş'tan maç yapıyoruz on maçı hadi. Ya sikmişim Dumbledore'u oğlum ben konuşurum. Ay ne tırsak herifsin sen ya. Pas ver sağ tarafa. Ver. Verdi. Vur. Vur gol olur. Vur. Vurdu. Vallahi gol. Çok kolaymış abi. Hocam arkadaşım midesi bulanıyor. Bir tuvalete götürebilir miyim? Bir hava aldırıp geleyim. Hocam arkadaş bugün yok. Ben de çıkabilir miyim? Pardon hocam. Oğlum Herman'da bir göt var var ya.
Dumbledore geliyor.
Ya oğlum onun arayı bir kere. Hocam bu kürdan hangi pis sigara yaptı? Her ağzına sıçtım senin çocuk. Selim Bey o rahat koltukları kaldırıyoruz komple. Kahve taburesi koyuyoruz abi. Al bir kahveyi 8 saat. Oh ne güzel Starbucks. Ya ye. Aşkım sence biz samimi miyiz? Osuracağım mı? Aşkım Adriana Lima mı ben mi? Sen. Hadi abi geç kaldık hadi. Oğlum şu camı pencereyi kapat lan. Hırsıza davetiye çıkartıyorsun ya. Al çıkmış bile al.
Biraz da şöyle. Bir de şöyle kaldır bakayım. Bir de şöyle dur bakayım. Şöyle dur bakayım.
Senin zaten niyeti bozdun abi galiba ya.
Bu büyümüyor mu ya?
Çift tıklama lan Instagram o.
Peki zaman makinesi yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişini sikeceğim oğlum ben. Abi bu sabah haberleri izlemedim ne vardı?
Ya bugün pazar, dinleniyoruz.
Peki abi hoşça kal. Hagrid abi bu sucuklar ejderha etiymiş doğru mu?
Doğru.
Vay amınıza koyayım be sabahtan beri iki kangal yedim ya haramsa. Merhaba bir nereden geliyorum. Her seferinde uyarı geliyor. Niye satın almıyorsun piç? Burada kaç ayda biz ekmek yiyoruz lan burada. Yavşak ana haberi sunuyor bir de piç.
Evet Barbaros sendeyiz.
Evet Fatih'ciğim.
Lan kalk şimdi yeniden biriyle tanış, para harca, emek ver. Olmaz.
Aşkım ne düşünüyorsun? Seni.
Evet Barbaros sendeyiz.
Evet Fatih. Kardeşim bak her seferinde daha sonra hatırlat diyorsun. Buraya 3 tur gidip geliyorum buraya. Ya adam gibi oy ver ya da sil. Kanka demin Nazife alayım dudağından öptüm ya. Yok lan bayramlaşırken. Yanaklar denk gel. Oğlum kadın 72 yaşında ya. Tövbe estağfurullah. Kardeş hattı taşımışsın hayırdır bir yanlışımızı falan mı gördün?
Taşımadım abi.
Bu ne? 32'li odanda bulmuşlar. Sen bizim kızımız olmamış lan. Sen kimin kızısın? Anne bu kimin kızı ya? Bu üst komşunun kızı mı lan? Nerede geldi buraya karış? Sami oğlum aşağıda bir hatun var götün düşer. Oğlum lan Sami ambulans ara lan. Eyvah. Of anne.
Anneye cevap verilmez. Seni doğuracağıma taş doğursaydım. Tabii o kadar emek ver. Sonra seni beğenmesinler. İyice azıttınız.
Bu projeyi neden kabul ettiniz?
Film beni çok heyecanlandırdı.
Bu filmde oynamalısın.
Bilmiyorum ya. Ah, çok heyecanlandım kabul.
Kul bir Rabbin nasip. Amin. Merhaba, her yöne 40 bin SMS ve 45 bin GB internet.
Abi ben Vodafone'a geçtim.
Ne diyorsun ya? Haberim yok.
Neden bu kadar eziksin?
Hocam kağıdıma bakabilir miyim?
Fazlaysa düşürürüm ama.
Kesin fazla duruyor ya. Tamam. Ya ben de biliyorum tatlı Kasım. Ama mantıklı mı sence? Kasım'da aç başkadır koyacağız. Kasım kalıyor orijinal gibi. Plan hazır. 3 deyince giriyoruz. 3. 2 kapı nedir ya?
Abo Türkiye'nin soğuk çayı fifi kara karacı kara kara.
Aşkım seni çok seviyorum. Ben de mi? Ben de ne? Söyle. 44, 56. Ulan 5 yerine 6'ya mı bastım? 2 tane sil. 6. İyicene karıştı. Hepsini sil ya.
Evladım o çorabındaki ne?
Çorabımdaki mi? Aa, hocam sabahleyin babamın çorabını giymişim. İçinde kalmış ya. Buyurun hocam.
İstanbul Üniversitesi neredeydi?
Ya Sultanahmet'in oradan geliyorsun. Kapalı çarşıdan yanından geçtiğin zaman direkt Beyazıt! Anne ben banyoya giriyorum.
Islatma oraları.
Ne yapayım anne? Kolonyalı mendillerini sileyim kendimi.
Bak yanlış konuşuyorsun ha.
Dünya yuvarlak değil, düz düz. Yuvarlak olsa üzerinde duramazsın sen. Ne kadar cahil bir insan oldun bu insanlar.
Ağzına sıçayım.
Ha sıçamazsın ki. Ulan keşke sıç da göt görürüm deseydim ya. Allah belanı versin otobüs git artık ya.
Hocam Kadıköy'e nasıl gidebiliriz?
Hocam ışıklardan karşıya geçiyorsunuz. Yeşil yanınca geçin. Hocam akbili bas geç hemen.
Vurdu bitti adam.
Pardon sözünü kestim ama.
Yok kesmedim, bitmişti o.
Demin kestim sözümü.
Yok kesmedim.
Kestim şimdi.
Kestim.
Pardon sözünü kestim. Aşkım hazır mısın? Aşkım bu etek çok mu kısa?
Hangi etek? Şu an etek mi var şu an? Ben göremedim de ben.
Teyze oğlum bütün romantizmin içine sıçtın ya. Anne Ahmet abinin selam var.
Hocam kart göster ya, çekiyor adam resmen ya.
Sakin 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 sakin.
Bu nedir hocam? Ya bu nedir hocam ya?
Çok zevkli lan, baraj kurun geliyorum. Ha Remzi abi kapat abi. Tamam arayacağım ben seni abi. Kılıftan konuşamıyorum abi zaten hadi. Lan neredeyim ya?
Abi bizonlar nasıl hayvanlar ya?
Aa çok hoş ya.
Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık.
Hadi kim dağıtıyor?
Bilmem kim dağıtıyor. Optimus dağıt. Tamam anneciğim hadi görüşürüz. Ha anne. Kapadın galiba sen yine. Kapıyor ya. Görüşürüz duydum mu acımaz kapatır yani. Tuvalete girdiğimde 1-0'dı. 10 dakika sıçtım sıçmadım. Çıktığımda 5-0'dı. 4 gol kaçırdım. Şair burada ne demek istemiş? Senin ağzına sıçayım diyeceğim de işte diyemiyorum. İnsanlar okuyacak bunu. Ağzını yiyeyim. Oo siz bensiz gezin bakalım. Oo siz bensiz yiyin bakalım. Oo siz bensiz yiyin bakalım.
Bakıyorum uzaklara, gökler var.
Göt kim oğlum? Bana mı diyorsunuz lan göt diye lan? Ya pardon. Aydın'dan burada mı?
Sebep?
Ya ben az ileride oturuyorum. Biz de Kanal D çekmiyor da şimdi sorun sizden mi biz?
Sorry, how can I go to Sultanahmet?
I go you go fuck me. It is. Yok o it bu it değil ya. Hem my friend. They are, J R, you are. You are abi, you are kulağa güzel geliyor.
Baba günaydın.
Bakarız ya.
Bakarız.
Anne.
Ya sonuçta Avrupa görmüş insanlarız yani. Neyin ne olduğunu biliyoruz dostum. Oğlum boş metrobüs geliyor lan, kapat kapat. Oğlum çok kötü yere oturduk ya.
Ya.
Şurası boşunca geçin. Aha boşal.
Şurası.
Yemin ediyorum boşalıyor.
Fırla!
Yürü lan ulan. Kapı. Hoca da işte göle mayayı çalıyor diye tutarsa. Çaktım tutarsa.
Anladım anladım.
Yani maya çalıyor.
Anladım, maya çalıyor.
Maili alayım. Özlem Orkun Hotmail. Ortada çizgi var. Tamam. 2 N ile. Tamam. O sıfırla. Konu neydi ya? Açacak nerede ya?
Oğlum bu kolanın kapağı nerede?
Abi 5 lira vardı. Nereye gitti ya?
Kumanda kayıp.
Aha. Pardon, teknik bir arıza.
Jimnastikte altın madalya getirdin, neler hissediyorsun?
Emeklerimin karşılığını aldım. Kokmuyor.
Para para para.
Ulan dininiz imanınız para olmuş be. Bak para para yazmışlar. Herife koyduğum lafı yazmamışlar abi ya. Yeter artık, özgürüm ben ve terk ediyorum bu evi.
Giderken çöpü de at.
Ver hadi ver. Niye böyle oluyor abi? Hep böyle oluyor. Ben tuvalete gidiyorum.
Usta.
Sen kal. Ben sıçarım. Aşkım bak bak dinle.
Sevgili diye s**tim sensin.
Yavrum makyajın ve yüzündeki boyalarla fazla gururlanma. Yollar da güzeldir ama altından kanalizasyon geçer. Hadi kapadın galiba hadi. Şimdi bir kere film tematik olarak yanlış. Yani büyü yapmak, yaptırmak günah. Yani bir felak, bir nas bilmez bunlar. Hep Amerikan oyunu.
Ve Barbaros yine kırdı.
Abi kırmıyor muyduk ya? E bu ibne kurabiye bana kıracağım dedi. Kanka ne sıcak vardı ya. Kabus gibiydi yani. Bugün bütün gün... Aa, bu karıya resmen dayadı. Gemi oldu cenabet. Batar abi bu gemi. Aa battı. Dile benden ne dilersen.
O bir şey istemez abisi. Onun evde her şeyi var.
Sünger Bob.
O kurabiye o gün resmen ağacın dibine sıçtı.
Ben Hindistan cevizinin kabuğunun içine sıçıyorum, onu da gömüyorum. Zaten kabız oldum, lanet olsun.
Yabancılarda.
Sıra size geldi. Kalkın ve öpüşün.
Yes. Bizde. Kalk lan bilene pandik at. <laughs>
İşte harika oldu.
Yahya hadi yemeğe.
Yahya değil baba. Yeah yeah lütfen.
Al şu parayı, kızımın peşini bırak.
Beni paranla satın alabileceğimi zannediyorsun.
Evet.
O kadar belli oluyor mu ya? Şuradan bir tane uzatır mısınız?
Onca kişi arasında neden ben? Anlatsana biraz.
Arkadaşlar ilacı buldum ama ağzımıza değil götümüze sokacağız.
Yuuu.
İlaç bu ilaç, pezevenk soksam ne olacak?
Anne ben grip oldum galiba.
Ne? O da grip oldu. Komşunun çocuğu kanser olmuş. Yemin ediyorum salak ya.
Cihangir nerede? Cihangir sıra sıra sayıdan aşağı inince Alman hastanesinde orada hünkârım. Ben tuvalete gittim, altıma sıçtım hünkârım.
Let me take a selfie.
Çocuklar herkes 10 liraya bu kitaptan alacak.
Tamam hocam. O kitabı almam lazım baba. Kaç para? 50 lira, 50.
Ve Barbaros dokunulmazlığın sahibi. Barbaros artık dokunulmazsın.
Dokunulmasın tabii. Korktum amına kodum yerinden. Nasıl dokun? Lan salak öldürecekler. Lan gitme oraya. Harbiden gitmedi. Film bitti amına koyayım. Keşke karışmasaydım. Bu nedir ya? Her taraf kan, pislik. Oğlum bunun götünde abdest durmaz. Gerçi bunlar vampir değil mi? Olsun abi, vampirim bile temiz olacak. Yaz evlat. Su testisi su yolunda kırılır. Ha?
Atam testis derken taşak olan testis mi?
Yazıklar olsun. Ama şimdi önemli olan senin nasıl davranacaksın yani. O gelir ama sen oh. Burası neresi? Anıtkabir nerede? Pavyonu götüreceğim abi. Ya burada deniz yok ya.
Barbaros'un dikmeni. Bir daha arabayı alırsam sik beni.
Çekmediğim dertler.
Abi dünya malı dünyada ya. Yani bir yüzük için bu kadar. Bir de yani altın yüzük erkeğe haram yani. Gerçi bunlar hobbit değil mi? Hobbit mobit yanlış abi. Hadi beyler galibiyet yemini Kur'an çarpsın maçı alacağız deyin.
İnşallah.
Annem baban ölsün de.
Yuh çok büyük oldu hocam. Allah korusun.
Abi 5 dakikada 3 gol nasıl atayım, ağzıma sıçtın ya. Yeter ya. Of. Lan bir uyu amına koyayım ya.
Uyuyamıyorum, tabiatım bu.
Senin ben tabiatını sikeyim.
Evlat gökte giren şemsiye açılmaz.
Atam bu sonuca nasıl vardın?
Siktir et sorma.
O neydi lan? Abi çok pis geç kaldık, atsana çorapları. Ulan bir de yemek yapmışlar ya. Zeytinyağlı. Kur'an çarpsın zeytinyağlı.
Ha, şimdi şu WhatsApp'ı da Facebook'ta birleştirdik mi?
Heh, gitti WhatsApp. Ulan o kadar da para verdik ya. Abi çekiçle el kızartmaca mı olur abi? Kıracaksın ellerimi ya. Bu nedir ya? Bu ne ya?
Hadi ben kaçıyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi kaçıyorum.
Görüşürüz abi.
Kaçtım.
Bir siktir git abi, tamam. Ya kanka Kıvanç o kadar yakışıklı değil sonuçta ya.
Yani. Barbaros adamı Allah çarptı.
Ve sevgili basketbol severler, Chicago Bulls Los Angeles Lakers maçı 69 İsmet abi.
Adam öldüm ulan Burak.
Ben çok Abi bu şarkı da yapmayın. Bu şarkı çok güzel şarkıydı ya. Bu ne lan? Wow.
Ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım.
Abi yumuşak yeden işim yok abi, şehirde yok. Hiçbir şey yok abi.
Damlıyor, damlıyor. Bir damla daha. Atam ne olur?
Göl olur.
Merve balım, bu öğlen gelemeyeceğim. Arkadaşlarla Midpoint'e yemeğe gideceğiz, okey? Öptüm, bye. Oğlum cuma kaç lan cuma ağzım. Ben Vodafone'a geçiyorum arkadaşım. İkna edemezsiniz. 50 bin dakika bedava mı? Bana ne? 100 bin tane mesaj mı? Bana ne? 2 tane Rus mu? Ananı sikeyim, ben nereye geldim lan? Alo Remzi, ne haber? He, babaannem mi dirilmiş? Geldim kardeşim, geldim. Hesabı ödeyeyim.
Bana bırak.
Abi senin paran burada geçmez.
Ödeyeceğim ya.
Abi geçmez senin paran burada.
Alsana şunu.
Abi elin de çenende ya.
Oh be.
Ters olmuş.
Çok mu ters ya? Türkiye. Be ya, Azerbaycan be. Ya sokayım böyle yarışmaya. Komşu komşu. O ona veriyor, ona veriyor. Bir daha da gitmemek lazım. Aşkım o etek çok kısa değil mi? Mango'dan mı aldın? 39.90. Ulan eteğin çapı zaten 80 santim. Kumaşı 5 lira. Aşkım giyme çok kısa. Bak işte ben buna gelemiyorum. Halkın sağlığıyla oynuyorsun abi. Tavsiyeyle ilaç. Reçete yok, bir şey yok. Ah be ne o. Aşkım herkes yattı. Üstünde ne var? Kazak mı? Ne kazağı lan? İshal mi oldun? Ya aşkım sıçtım fantezinin içine ya. Kanka 2 onluk var mı?
Sen bana 2.20'lik ver, ben sana 4.8'lik vereyim.
2.20'lik yok, 41'lik vereyim.
4 al 2 vereyim.
Kanka Pamela Anderson'ın her tarafı yapma ama. Karı Silikon Vadisi olmuş oğlum. İşim olmaz. Ha, verse ayrı. Verse ayrı. Aşkım bak en sevdiğin şarkı bak bak. Sana kayar, sana kaçar. Aşkım ya bu şarkı böyle değildi ya. Merhaba, ben kredi kartımın şifresi için bekliyorum, tamam. Kredi kartım için bekliyorum. Kredi kartım tamam. Kredi kartım ama ağzınıza sıçayım.
Lan bitmiş ya.
Dur! Müsriflik yapma. Bu daha kullanılır. Abi ben anlamıyorum. Bunların anası babası yok mu ya? Bir de evli bu karı yani. O hareketlere bak. Bunlar geniş abi, geniş bunlar. Aşkım seni çok seviyorum. Çok fazla seviyorum. Ya seviyorum. Kanka 2 dakika devam etsene. Alo Remzi. Sıçtık oğlum. Oğlum kız bizim evden çekin yaptı. Abisi kapıya dayandı amına koyayım. Ben sıçıyorum şu anda.
Serdar Ortaç sevgilisinden ayrılmış.
Sıçtık. Geliyor yine şarkılar. Teşekkürler. Bu ne ya, çok kötü. Nereden aldın bunu?
Pezeveklerin elinden gittim aldım.
Ne demek kızım, seni terk ediyorum ya. Ya. O ne oğlum? Ne oldu ya? Siz niye ayrıldınız?
Neymiş efendim? Ben de aradığını bulamamış.
Ben de sende.
Alo.
Hareket çekme, kralını görürsün.
Ne yapacaksın lan? Kralmış.
Oha buluştunuz mu kızla? Yattın mı lan? Oha yemek de yediniz. Yattın mı oğlum? Eve mi gittiniz? Oğlum yattınız mı lan? Evine mi bıraktın? Lan göt, yatmadıysan niye anlatıyorsun? Aşkım inan bana her şeyi açıklayabilirim ya. On telefon kredi sintonton. <laughs> Ananı sikeyim, açıklayamıyorum. Ya aşkım sen saraylara layıksın ya. Ne saraylarına mı? Simit saraylarına.
Sonuçlar açıklanmış.
Kazandım oğlum.
Nereyi?
İstanbul Üniversitesi su ürünleri.
Neresi?
Su ürünleri lan.
Ne?
Su ürünleri amına koyayım. Tamam hadi görüşürüz kanki. Tamam kardeşim hadi kapatıyorum. Kanka hadi banyoya gireceğim, hadi kapat hadi. Hadi öptüm kardeşim. Siktir git.
Ya aşkım tabii ki dış görünüşün önemi yok yani. Önemli olan Rus güzelliği. Rus mu? Rus demedim aşkım. Ruh dedim lan. Kafama sıçayım.
Ölü insanlar görüyorum.
Kimi görüyorsun?
Alper Tunga.
Alper Tunga öldü mü?
Kanka benim işi hallettin mi? Kralsın, piçsin, götsün oğlum. Yavşak ya. Senin ağzına sıçayım. Niye kapadı lan? Ya ben yalayamıyorum, midem bulanıyor ya. Bir saniye. Heh, süper. Kim yapıyor bunu ya?
Üstüne bir şey ört.
Çıktım.
Sıkı giyin.
Senin kadar kimse sevmiyor.